Yara yedik.
C K üç duyurulmuş.
Peki Melih Uçar'ın Epic Games'i satın aldığını biliyor muydun?
Ha? Aa evet evet.
<laughs> Sadece oldlar anladı espriyi. <laughs>
Of çok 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 fena.
Çok... <laughs>
Düşünüyorsun nasıl? Asiktir oluyorsun.
Abi sadece oldlar anladı. Biri bana da anlatsın. Ya çok eski hikaye. Melih Uçar artık yayın falan da açmıyor.
Anlayamazsınız, anlayamazsınız.
Melih Uçar artık yayın falan da açmıyor da duyduğumda aklıma nedense ilk o geldi ya. Melih Uçar da vaktinde şey yapıyordu. Ee, her subscriber'a G T A beş hediye ediyordu. Sonra o sözünü tuttu galiba. Ne yaptı? Kendi cebinden mi ödedi? Melih Uçar'ı dolandırdılar. O karışık bir olaydı abi. Ve yıllar önce yediği bu linçten dolayı sinirlenip Epic Games'i satın almış abi.
Çok fenaydı.
Peki daha fazla... Abi bu full North America, Central America. Ay yarra yeriz biliyor musun?
South America falan da var aşağıda kaydırınca.
Bak bu kesin. Bak bu öldüm. South America countries öldüm. Bak anladın mı? Hiç yok bende. Ya mesela Brezilya nerede desen Güney Amerika'da derim. Tam olarak nerede desen şurada derim. Guyana mı? Guyana mı? Şimdi mesela Guyana nedir diye sorsan şu, şu mu?
Guyana ne?
İşte ben bir çeşit bir çeşit meyve derdim.
Ülke mi?
Şu küçüklerden birisi herhalde. Evet. Ekvador. Nerede Ekvador? Ekvador nerede?
Ekvator'da.
Merkezi değil. Uruguay. Kolombiya. Lan nerede? Ekvador. Ha. Paraguay nerede? Paraguay futbol takımını sorsam ilk onun on birini sayarsınız. İlk onu diyecektim amına koyayım. Bu Şile, bu Arjantina, bu Brazil,
Ortada. Ortada. Ortada.
Uruguay. Şişko burada, şişko burada. Ha. French Guinea, Suriname, Argentina, Peru,
En soldaki ince.
Peru, Kolombiya, Venezuela. Ah, this is Bolivia. Buna bastıydı. Venezuela, Chile, Bolivia. Is this, is this Bolivia? Brazil. Ulan ben Güney Amerika'yı bilmiyorum zannediyordum. Kuzey Amerika'yı bilmiyormuşum açı, asıl.
Ben Kuzey Amerika'yı bilmiyormuşum chat. Ben o...
Hadi Afrika.
Hayır, Afrika.
<laughs> Hadi Afrika.
Oğlum bak, hayır. Abi bak şöyle bir sıkıntı var Afrika ile ilgili. Cetveli koyup ülke yapmışlar. Bu ne abi? Daha geometrik bir kıta var mı ya? Haydi bakayım Botswana. Öldük ki şu an. Öldük şu an, öldük.
Çok kötü, çok kötü.
Ee, Cape de Verde. Ne bileyim ben amına koyayım. O Madagaskar, onu onu şeyden biliyoruz. Bak, tabii bütün hepsine tıklarım ki. Abi imkanı yok. İmkan, hiçbir fikrim yok. Yani sıfır sıfır fikir. Kuzey Kuzey Amerika hadi acık biliyoruz. Etiyopya. Nerede abi, nerede? <laughs> Lan yanlışlıkla bas. Ha bunlardan biri mi lan yoksa? Ha bir de bunlar var. Ananın Ananı nami Madagaskar'ı biliyorum. Easy Katka. Etiyopya'yı biliyorum. Ah! Bilmiyormuşum. Seychelles ne lan? Ufaklar mı? Eritrea. Heh. Angola. Angola buralarda mı? Ruanda'yı Ang Angola Angola. Ha. Güney Sudan. Lan herhalde burada bir yerdedir. Ha, Zambiya. Ananı sikim tek attım. Senegal. No idea bruva. I do not know where Senegal is. I really do not know. Somebody tell me where Where is Senegal? Where is Senegal? Ha dur, gösterdi. Togo.